Ee, üçüncü bölümünü, üçüncü bölümünü e, dedik kasma yap, yaparım. E, kasma zaten dedim. E, canlı yayın çektim. Canlı yayın No Live'dan ara sıra çekiyorum. No Live'dan canlı yayın çekiyorum. E, canlı yayında neler mi yaptım? Şöyle hemen göstereyim. Lan demir kalmamış mı? Neyse. İkili sandık yaptım ve bir tane elmas gözlük buldum. Elmas buldum sekiz tane. Çakmak yaptım. Bir de demir kazma yaptım. Şöyle. Bunu da pişirelim. Ve arkadaşlar kendi köyümüzü kurmayı düşündük canlı yayında. Yatak çok mu uzakta? Neyse yazalım. Arkadaşlar bu son kasılma bölümü. Ondan sonrası bu canlı yayında e, tabi siz o canlı yayını izleyene kadar dur benim envanterimde neler var? Göğüslüğü tak. Kask tak, bunu tak. Bunu tak, bunu tak. Bunu koy. Arkadaşlar demir balta yaptık. Demir balta, elmas kılıç da aynı güçte olduğu için bir tane demir balta yaptık. Kazmamız kalmamış mı? Dört tane demir al o zaman. Çubuğumuz var mı? Çubuk, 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 çubuk. elli bir odun var. Odun yok oldu. Allah Allah dedim. Ben çubuk, çubuk, çubuk. Çubuk yaptık. Ne yapacaktık? Yemin ederim unuttum ya. Kazma yapacaktık. Arkadaşlar şunları da şöyle hemen yerleştireyim kendi yerine. Şimdi bize elmas lazım. Şunları da koyayım. Şuraya koy. Kalkan küçük. Arkadaşlar geçen bölümde tam olarak çoğu yani canlı yayında gelenler bilir, e, otuz altıncı katmanda gerçekten bakın otuz altıncı katmanda sekizde elmas çıktı bana.
Şimdi arkadaşlar on birinci yere gidiyorum. Bir de Game Mode bir yazmak yok bu oyunda. Haberiniz olsun. Game Mode yok yani. Burası değil mi? Arkadaşlar video dışı böyle yerler yaptık. Şurayı kıralım. Hemen başlayalım madene. Evet, lapis bulduk lan hemen. Oha. Arkadaşlar zaten onuncu katmandaymışız. Bulmamız normal. Tamam. Lapis lazuli. Evet, lapis lazuli aldık. İlerleyelim. Bakın arkadaşlar, e, canlı yayında Bedrock'a kadar geldik ama bir türlü lav bulamadık. Bir elmas çıktı ya. Oley elmas. Arkadaşlar canlı yayında da elmas çıkmıştı. İşte beşinci katman olduğu için arkadaşlar e, bu bir on yedi sürümünde beşinci katmanda mesela şurada bile elmas çıkabiliyor. Veya şuraya katsam bile elmas çıkabiliyormuş. Arkadaşlar. Mesela şuraya katsam elmas çıkabilirmiş. Ama çıkmadı. Veya şuraya katsam çıkmadı. Yani çıkabilirmiş ama çık çıkma olasılığı varmış. Dümdüz kazalım. Meşale lazım ya. Oraya kadar gitmeye gerek yok arkadaş. Niye? Hı, açım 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 açım. Öleceğim. Yemek lazım. Çabuk git git. Adam niye bu kadar aşağı yapmışım ki? Git koş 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 git koş. Hayır. Acıktık arkadaşlar, o yüzden. Böyle oldu. Yemek. Yemek yok. Keşke yemek alsaydım. Neyse çabuk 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 eşyaları boşalt, eşyaları boşalt. İşte dağılmasın. Arkadaşlar ya. Yemeğimiz yok. Üstümüzdeki hemen eşyaları boşaltalım. Arkadaşlar. Ya acıktık. Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Arkadaşlar. Şimdi ölebilir.
Ah bir daha gitti. Şimdi bir daha gitsin ölelim. Aynen öyle. Arkadaşlar şurada bir önceki videoda demir bırakmışız. Onu alacağım bugün. Hadi vur. Hadi niye ölüyor? Ha, yarım kalple kalıyor muyuz? Ben de ölüyoruz zannettim. Allah Allah. Hı? What? Elmas kazma hile var mı? Hileleri etkinleştirdin kapa ya. Arkadaşlar video dışı hile etkinleştirmişiz. Allah Allah. Bakın arkadaşlar burada demir bırakmışız. Geçen videodan. Yemin ediyorum bakın geçen videoyu izlerseniz orada bir tane bir Minecraft'ta başlıyorum videomu. İlk videomu izlerseniz orada demir bıraktığımı gerçekten görebilirsiniz. Şu demirleri de yarısını atma. Yarısı olmadı da. Sen de bunu at. Seni de bunu at. Tamam. Şimdi ben diğer demir kazmamı alayım. Ne olur ne olmaz. Zırha gerek yok diye düşünüyorum. Nasıl olsa maden yapacağız. Olsun. Arkadaşlar dediğim gibi beşinci katmanda bir sürü elmas çıkabiliyormuş. Yani direkt karşısında falan çıkabiliyormuş da bize şu anda çıkmadı. Ben bunu niye buraya koymuşum?
Elmas. onuncu katmanda elmas. Yes be. Uy uy. Çok şanslıyım. İşte bugün elmas çıkartma günü. Gerçekten. Abi hiç elmas çıkmıyordu. onuncu katmanda bir tane daha elmas çıktı. Ha bir de buradan çıksın mı? Arkadaşlar her zaman buna buradalardan elmas, demir falan çıkıyordu. Aa bu sefer kızıltaş çıktı. Arkadaşlar yemin ederim ben koymadım. Canlı yayınlara gelenlere gösterdim. Gösterdim, Game Mode bir geçilmiyor. Yani ben geçilse de bilmiyorum. Bakın şuraya Game Mode bir yazıyorum. Bakın. Yazıyorum. Nasıl? G Mode bir. Bakın olmuyor. Bak yazdım şurada ama olmuyor. O sadece bilgisayarlar için geçerli. Tabii beşinci katmanda o zaman biraz daha kazalım da. Bari elmas çıkartırız. Hiç değilse. Çok iyi oldu abi ya. sekiz tane elmas. Arkadaşlar şöyle hemen ilerliyorum. Kendimizden ilk başta ne yapalım? Önce ayakkabı yapalım. Abi abi yok ya ama ya, ya. Ayakkabı da şimdi biraz ağır gider. <coughs> Ne yapsak? dört dört sekiz elmas. İyi. Çok iyi, çok iyi hatta. Elmas güzel. Abi elmas buldum ya. Çok iyi. Arkadaşlar ben de ilk defa elmas buldum. Ya bir de canlı yayında bulmuştum da. O farklı. Ve artık arkadaşlar ben video dışı bir sürü odun kasacağım. Bir sürü eşya kasıp kendime video dışı ev yapacağım. Çünkü video içi yaparsam ben bir ev o kadar neredeyse kırk dakika uğraşıyorum. Gerçekten kırk dakika uğraşıyorum.
Daha sonra yani kırk dakika izlemek istemezsiniz diye düşünüyorum. İzler misiniz kırk dakika? Bak arkadaşlar ben kömür kömür almadım artık ya. Ama lazım olacak ama. Aman yok, burada sadece andezit var ya. Diorit. Arkadaşlar yere atılan eşyalar bir süre sonra kayboluyor. Ay, arkadaşlar ne kadar elmas çıktı ya, çok iyi. Ama arkadaşlar neden lav bulmadık? Lav. on birinci kata gideceğim. on birinci katta burası. Dümdüz kazacağım. Hemen gideyim bir tane meşale alayım da kendim. Kendime. Ama şuradan al bir tane olacak ya. Şundan da al. En tepeye kadar çıkmak istemem yemin ederim. Heh, çıktık artık. Çıkmak da zorundayız. Meşalemiz kalmamış mı ya bizim? Şuradan al. Ne kadar meşale topladık? Üç tane yeter ya. Zaten fazla şey yapmayız. Ne? on birinci kat nerede? on birinci, on birinci, on birinci. Burası. Koydum meşaleyi. İşte dümdüz kazıyorum bakın. Ama elmas çıkmaz ki. Çıkar mı lan? on birinci kattayız ama. Çıktı. Yemin ederim ki çıktı. Ama bir tane çıktı. Ay yok, iki tane çıkmış. Ama çok şanslıyım oğlum bugün. Kömür çıktı. Kara elmas olur mu? Kara elmas. Ya, çok iyi abi ya.
Arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim. Artık bu videonun başında elmaslarımız oldu koyarız. Ne dersiniz? Arkadaşlar, gösterdim mi? Bakın Game Mode birde olmadı. Vallahi çok iyi. Ben hemen bu videoyu gönderiyorum.